Icardi ve Wanda Nara'dan ses getiren paylaşım. Galatasaraylı futbolcu Mauro Icardi, Wanda Nara ile birlikte Arjantin'de yemek yedi. İkilinin paylaşımları büyük yankı uyandırdı. Icardi ve Wanda Nara'dan ses getiren paylaşım. Türkiye'ye ilk ayak bastıklarından beri magazin dünyasının manşetlerinden düşmeyen Icardi ve Wanda Nara ikilisinin ilişkisi bir dargın bir barışık devam ediyor. İkilinin son dönemde sosyal medya paylaşımları da gündem olmaya devam ediyor. ÇARPKINLIK turunda yakalandı. Bu sezon Galatasaray'ın en ilgi çekici transferlerinden biri olan Mauro Icardi, özel yaşamıyla da gündeme gelmeye devam ediyor. Yıldız futbolcu İstanbul gecelerinde yakalandı. Tarih verdi. Icardi'den Galatasaray'ın transfer teklifine yanıt. Icardi'den Galatasaray'ın transfer teklifine yanıt. Eşi Wanda Nara ile ayrılık ve barışma haberleriyle kafa karıştıran golcü, Kuruçeşme'de çapkınlık turunda objektiflere yakalandı. Görüntülenmemek için taktik yapan Icardi'nin çabası yeterli olmadı. Icardi ve Wanda Nara'dan ses getiren paylaşım. Özel hayatı gündemde. Mauro Icardi, 30, ile aynı zamanda menajerliğini yapan model eşi Wanda Nara'nın, 36, ilişkisi bir dargın bir barışık devam ediyor. Yeşil sahalardaki performansı kadar özel hayatıyla da çok konuşulan Galatasaray'ın yıldız futbolcusu, önceki gece üç güzelle Kuruçeşme'de bir mekanda eğlencedeydi. Icardi ve Wanda Nara'dan ses getiren paylaşım. Soluğu Wanda'nın yanında aldı. Galatasaray'ın Arjantinli golcüsü Mauro Icardi, Wanda Nara ile buluşmak için ülkesine gitti. İlişkileri gündemden düşmeyen ikiliden sürpriz fotoğraf geldi. Her adımı olay olan Wanda Nara, sosyal medyadan Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Icardi ile fotoğraf paylaştı ve randevu notunu düştü. Icardi ve Wanda Nara'dan ses getiren paylaşım. Daha sonra bir başka fotoğraf paylaşan Nara, bütün ailem için makarna yapmam gerekiyor. Bugün aşçıyım ve yarın MasterChef'im, yorumu yazdı. Bu iki paylaşım kısa zamanda binlerce beğeni ve yorum aldı.